Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 17 Ekim 2021 Pazar günü günlük Covid-19 hasta tablosu. Toplamında test sayısı 341.426, vaka sayısı 24.114, vefat sayısı 186, iyileşen hasta sayısı 24.403. Toplamında birinci doz uygulama aşılamada 54.858.848, ikinci doz uygulama 47.303.190, üçüncü doz uygulama 10.857.836. Aşılamada ilk 10 ilimiz mavi renkte: Kırıkkale, Muğla, Ordu, Amasya, Çanakkale, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur. Son 10 ilimiz sadece Şanlıurfa kırmızı, Batman, Diyarbakır, Muş, Siirt, Mardin, Bitlis, Bingöl, Ağrı, Bayburt bunlar turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise 7.06.